Hepinize selamlar arkadaşlar. Sevgiyle <laughs> bir şeyleri konuşmaya hepiniz hoş geldiniz. Aslında bir şeyler konuşmayacağız ve ben bunu YouTube'a attığımda birçok arkadaşım diyecek ki ya salaklığa bak. <laughs> Umurumda değil ama konuşacağım çünkü okuldayken hep bir şeyleri anlatıyordum, anlatıyordum ve en azından yüzünü görebildiğim insanlar vardı. <laughs> Evdeyken sıkılınca böyle YouTube kanalına atacağım. Ki bence gerçekten severek izleyen <laughs> 2 kişi falan oluyordur zaten. <laughs> Toplamda 5 kişi izliyor. Bugünkü konumuzun başlığı aslında uzun zamandır konuşmak istediğim şey. Herkes gider mi? <laughs> Evet. Ya da herkes gitmeli mi? Bence evet. Hemen anlatmaya başlayacağım. Bence herkes gider ve aslında bence gitmeliler. <laughs> Gitsinler. Tabii şaka bir yana hepimizin hayatında çok özel insanlar oldu. Geldiler, gittiler. <laughs> Biz yıkıldık, çok ağladık, saçlarımızı kestik, boyattık. Bir sürü şey, eminim buna. Benim de hayatımda oldu. <laughs> Ama şu an gittiler ve çok mutluyum <laughs> gittikleri için. İlk başta bu kadar mutlu muydum? Değildim. <laughs> Ama şu an çok mutluyum. <laughs> Çok, çok mutluyum, <laughs> öleceğim. Neyse, konuya dönmek istiyorum çok da kopmadan. Mesela örnek vermem gerekecek olursa şöyle düşünün, hayatınıza bir insan geliyor, arkadaş olarak düşünün bunu. İkinci <laughs> boyuta sonra geçip ağlayacağım. Mesela birlikte her şeyi yapıyorsunuz, kafelere gidiyorsunuz, denize gidiyorsunuz, parkta oturuyorsunuz. Böyle tüm herkesin dedikodusunu yapıyorsunuz, otobüste insan kesmeler, her şeyi yapıyorsunuz. Okey, çok güzel ama bir söz vardır ya, derler ki etrafındaki 5-6 insanın birleşiminden oluşuyorsun. Ben buna çok katılıyorum. <laughs> Kendi hayatımda tecrübe ederek acı tatlı şekilde yaşadım ben bunları. Bu yüzden de <laughs> mesela bir insan geliyor, siz arkadaş, siz diyorsunuz ki aa mesela giyim tarzınızı oluşturamadığınız zaman ona bakıyorsunuz, o size bunu katıyor. Ya da mesela içinize kapanık bir insansınız, çok sosyal bir insanla bir şekilde arkadaş oluyorsunuz. Ona bakıp diyorsunuz ki aa bu böyleyse benim de böyle olmam lazım. Size bir tık sosyallik katıyor. Ya da mesela siz kitap okumayı hiç sevmiyorsunuz. Bir insan diyor ki ben kitap okumayı çok severim. Düşünün etrafınızdaki insanlar mesela bu kitap okuyor, bunlar okumuyor. Bu buna yerse, bu buna yerse bir şekilde aslında değişiyor. Her gün, her geçen gün, her gelen insanla yenileşiyoruz.
Ama mesela o insan size kitap okumayı kattı. Ve mesela siz baskıcı bir ailenin <laughs> çocuğusunuz belki de. Ve hani siz kitap okumaya başladınız ama mesela siz ailenizin karşı çıkacağı tarzda. Aslında burada amacım şey değil, hani kimseyi dinlemeyin, gene kendi kafanızın dikine gidin ama hani sizi aşan bir şekilde bir şeyler okumaya başladı atıyorum. Bu kez siz ondan olumsuz etkilenmeye başlıyorsunuz. Ya da mesela bir arkadaşınız vücuduna göre giyiniyor. Siz giyinmeyi bilmiyorsunuz. Siz ondan bunu öğrendiniz. Okey, bu sizin için stabil bir şey ama mesela o arkadaşınız gidiyor diyor ki işte şuradan şunu alın. Çok gereksiz harcamalar yapan bir insan ve siz bunu yapamayacaksınız. O zaman bir yerden sonra o insanın gitmesi lazım. Gitsin <laughs> yani. Hani hayatınıza bir şey katıyor. Bu dengedeyim. Okey, her şey çok güzel ama bunun üstüne çıkarsa o zaman iyi ki de gidiyor. Ya da mesela bir arkadaşınız, işte siz asosyalsiniz. Geliyor sizi sosyal yapıyor. Bu kez siz ailenizi unutuyorsunuz. O kadar sosyal. O zaman onun gitmesi lazım. Yani ve bazı insanlar da <laughs> sebep söylemeden gidiyor. Bazı arkadaşlıklar, benim böyle yaşadığım bir arkadaşlığım vardı. 9. sınıfta arkadaştık biz. Ben mezuna kalana kadar, ben mezuna kaldığımda geçen sene bu dönemde işte konuşmayı kestik ve o 5 yıl, evet 5 yıl. <laughs> O 5 yıl içinde bana çok fazla şey öğretti. Bir sürü şey öğretti hem de hiç yadırgamam. Yani hakkını hala söylerim, herkese anlatırım ama şu an hayatımda yok çünkü bir süre sonra o insanla hep kalınca bazı dengesizlikler de hani oluyor. Ben de öyle oldu ve şu an gitti. Hani iyi ki gitti diyebilir miyim <laughs> isteye isteye? Bazen de derim yani. Mesela o insan şu an hayatımda olsaydı şu an her şey çok daha başka olabilirdi. Evet, canım arkadaşımdı. Ama şu an olmadığı için de yani her şey de daha başka güzel. <laughs> Yani insanlar bazen gitmeli. <laughs> Konunun özü bu. Peki bu gittiklerinde bizde oluşan acıyla nasıl başa çıkacağız? Ya da <laughs> hani ne yapacağız? Burada işin birazcık aşk boyutuna kayacağım. Hani mesela çok çok aşık oluyorsunuz ve gidiyor. O zaman ne yapacağız? <laughs> Hiçbir şey yapmayacağız öncelikle. Bir şey yapınca da hiçbir şey <laughs> olmuyor çünkü.
Yani herkesin gideceğini önce kabul edin. Aileniz, anneniz, babanız bile yahu Allah korusun ama bir gün ölecekler. En yakın arkadaşınız da bir gün ölecek. En sevdiğiniz kediniz, köpeğiniz de bir gün ölecek. En sevdiğiniz kaleminiz bile bir gün yazmayı kesecek. Yani hayat böyle. Bir şeyler bitiyor, bir şeyler ölüyor, bir şeyler bitiyor ki yenisi başlasın. En sevdiğiniz kalem bitti. Kırtasiye gittiniz, tam onu alacakken daha iyi bir kalem buldunuz. Ne yapacaksınız? Daha iyisini alacaksınız. Çünkü zaten eskinin vadide olmuş, ölmüş, bitmiş yani. Ne yapacaksınız? Şampuan mı bu? İçine su döküp de tekrar tekrar <laughs> yapacaksınız. Saçmalamayın. <laughs> Olmaz böyle bir şey. Yok yani asla. Ama mesela bu olayı bu seviyeye gelene kadarki süreçte çok zorlanabilirsiniz. Ben çok zorlanmıştım. <laughs> Ben çok zorlanmıştım yani. Ama hani şu anki halime bakın ve deyin ki bu bile bunu yaptıysa ben yaşadığım tüm acıların üstünden giderim. Yani iyi ki de herkes gidiyor ve ben iyi ki de <laughs> şey yapıyorum hani. İyi ki de gittiler benden. Mesela canınız istiyordur, tamam mı? Bunu bana yapma diyorlardı. Ben hep yapıyordum. Saçlarımı keserdim bir şey üzülünce. <laughs> O zaman boyatmak yasaktı tabii. Şimdi üniversiteye gidince boyatmaya <laughs> başladım. 2 defa siyah yaptım. Neyse. Ha mesela gidin, tamam mı? Ne bileyim, oje alın. Hani mesela ben saçımı kesme pişman oluyor muydum? Evet. <laughs> Oluyordum ama bunu belli etmemeye çalışıyordum. Hani benim saçım kökü bende ama şöyle şu kadar kıpkısa keserdim. <laughs> Yani yok artık öyle şeyler hayatımda. Mesela kızsanız gidin oje alın mesela, hiç sarı renk ojeniz yoktur. Artık yeni hayatınızda o sarı renk ojeniz de olur size yani. <laughs> Ne olacak ki? Ya da mesela erkekseniz gidin bir halı sahaya. Halı sahada her şey düzeliyor. Erkeklere tavsiyem halı saha <laughs> yapın bunu. Yani bu bilgisayar oyunundansa deli gibi hiç sevmiyorum. Gidin halı saha oynayın yani. Daha iyi, daha eğlenceli, daha öfke atıcı. Ya da ne bileyim gidin bir kitap okuyun. Sokağa gezin <laughs> yasaklar bittikten sonra. Sokağa gezin, değil mi? Benim gibi video <laughs> çekin. Kendi kendinize ve ileride çocuklarınıza ana olarak falan kalsın. Tabii olursa. <laughs> Yani böyle değişik şeyler yapın. Acının üstesinden gelmek için hayat bize birçok yol sunuyor. Sadece biz o acıya odaklanmayalım. Mesela geçen sene bir öğretmenim demişti ki Parmağını şöyle tuttuğunda eğer sadece şu parmağa odaklanırsan sadece şu parmağı görürsün. Okey, çok haklı. Ama mesela bunu böyle tuttunuz, tamam mı? Bu burada okey ama mesela dışarıda ne bileyim <laughs> yatak başlığı var, ne bileyim arkada bu var. Hani önümde bir sürü şey var şu an. Anladınız mı? Hayat sadece bunu tutup böyle buna odaklanmak değil. Asla değil. Bu yanlışa asla düşmeyin güzel insanlar. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bence bugünkü sohbetimiz çok iyiydi. Ben çok beğendim. Çok eğlendim. Beğenmeyi unutmayın ama.